Sevgili Trabzonsporlular, bugün kulübümüzün ellinci yıl dönümü. Trabzonspor'umuz elli yaşında. Bu çok mutluyum, çok gururluyum, çok heyecanlıyım. ellinci yılımızda üstüme düşen görevi fazlasıyla yapıp bugün itibariyle tekrardan Trabzonsporluyum. Allah'ıma şükrediyorum, çok mutluyum. Hem ülkeme dönüyorum, hem Trabzonspor formasına geri dönüyorum. Çok heyecanlıyım. Sizlerle birlikte yeniden bu forma altında tekrardan bir şampiyonluk daha yaşamak istiyorum. Bu hedefle, bu düşünceyle, bu arzuyla oraya geliyorum. Sizler de lütfen ellinci yılımızda taraftar olarak hem maddi hem manevi desteklerinizi bizlerden esirgemeyin. Gerek forma satıcı, gerek kombinelerimizle lütfen bizlerin yanında olun. Zaten her zaman desteğinizi bize hissettirdiniz. Bu sene bizim için ayrı bir sene, bu sene bizim için önemli bir sene. Lütfen bizleri bırakmayın. Bizler de sizleri mutlu etmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Yakında görüşmek üzere.